Ben şeye gittim, araştırmaya gittim. Orada benim tahlillerime baktılar. Dedi sen dedi destek almışsın dedi. Sen nereye gittin? Dedim ben böyle böyle bir hastaneye gittim dedim. Benim bütün tahlillerimi yaptı. Bana destek şeyleri verdi, vitaminleri verdi. Dedi ondan dedi bütün değerleri yükselmiş dedim. O hocam dedim çok metlediler, çok iyidir. Ben de onun için gerçekten tercih ettim.
Teşekkür ederim. Şimdi orada ne tedavi alıyordun?
Ben orada karaciğer yağlamasını tedavisini alıyorum.
Yağlama.
yedi yıldır, sekiz yıldır. Ama senin yanına geldim geçen sene. Sen bayağı karaciğerimi toparlanmışsın. Oradaki hocalar öyle dediler. altı ayda ben kontrol altına gidiyordum. Bir seneye çıkardılar. Şimdi bu on ikinci ayda, şey birinci ayda tam bir senedir yine gidiyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Onun için dedim ben bir hocama yine gideceğim. Şimdi Efeson var dedi. Dedim ben gidip o hocama danışacağım hocam. Çünkü çok bilinçlisin gerçekten yani.
Çok teşekkür ederim.
Doğru söylüyorum.
Bize bildiğimiz yeter.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Bilemediklerimiz yeter.
Teşekkür.